Bu hostel Chiang Mai'de kaldıklarımızın içerisindeki en e, enteresan diyebilirim, farklı diyebilirim, biraz daha bizim standartlarımıza uygun diyebilirim. E, bir Tay ve böyle batı karışımı bir hostel olmuş. Yeni hostelden herkese merhaba. Mehtap şimdi check-in saatine kadar video editlemeye başladı. Şöyle bir salonu var. Şöyle bir duşu, tuvaleti var. Oda da şöyle sizin adınıza rezervasyon yapılıyor. Ve bu şekilde. Şöyle bir tane çalışma masası koymuşlar. Ve şöyle perdeleri açınca da şöyle ana caddeyi görüyorsun. Güneş alıyor. Çok güzel. Buradan da iki cepheli. Buradan gün batımı bugün buradan güzel görünecek. Evet, yerler falan çok temiz. Çok temiz yani. Çok beğendim. Ben çok beğendim.
Oo, bu ne büyüklük, bu ne genişlik, bu ne rahatlık böyle. Oo, bütün sokağa bakıyoruz. Çok iyi.
Burası aşkım Walking Street'e çok yakın. Şurada Walking Street var. Var. Walking Street'in olduğu yer.
Bankanın karşısındayız, güvenliyiz, para dolu. Paramız bitince patlatabiliriz.
<laughs>
Buradan bir sapan, ben sana dedim sapanı alacaksın. Buradan böyle camını bir açacaktık. Bütün paralar çık şuradan şöyle şey düşecektik oraya. <laughs> Nasıl benim nasıl hayallerim var ya.
Hayal gücünü sevsinler senin.
Hayallerimi çalmışlar.
Çoraplarımı unutmuşum. <laughs> Hazırım hazır.
Hostele buraya da ayakkabıyla girmek yasak. Kahvaltı da güzeldi.
Evet, güzeldi.
Karpuz üstüne yulaf ekmişler. Armut ve elma ve ekmek. Kızarmış ekmek üzerine galiba bal sürmüşler.
Çocuğum benim ya.
Hindistan cevizi ağacın şeyinden, kabuğundan yuva yapmış onlara. Çok doğal olmuş.
Evet.
Süs havuzu yapıyorlar evlerinin önüne.
Evet. M- Mai şey aşkım ya. Ee, bizim hani Marmaris'le kıyaslayacak olursak Marmaris'in iki binli yılları değil mi? yirmi beş yıl öncesi gibi.
Evet ya. Yani o dedin ya hostelde mesela işte konaklara falan benziyor diye.
Evet.
iki binlerde böyle hani şey olurdu ya. İşte yerler böyle daha koyu renk, ahşapvari.
Evet.
Ondan sonra camlar böyle e, şey pimapen yoktu mesela o zaman.
Evet.
Daha böyle ne ahşap pencere olurdu ya da e, bir tane daha bir malzeme vardı neyse işte.
Ahşap pencere işte ya.
Ondan olurdu. Onun gibi demirler aynı şekilde.
Aha, izi karo zemin aynı şekilde. Mesela içeride böyle lüks evlerde o tavan vantilatörleri olurdu.
Aa evet, vantilatör aynen aynen.
Yatak odasında falan. Ondan sonra mesela içerideki hissiyat bize o o zaman eski o iki bin iki binler doksan beşlerdeki e, Türkiye'yi işte anımsattı.
Tek bu hostel değil de Chiang Mai'nin tamamı aslında bu şekilde hissettirdi bize. Yani iki binlerde Türkiye'ymiş gibi hissettirdi.
Evet evet. Ya o zamanlar iki binlerde, iki doksan beşlerde Türkiye'de sokak satıcıları çok fazlaydı.
Evet ya. O halka tatlıları satarlardı.
Yani şimdi biraz unutmamak lazım.
Ondan sonra lokmalar satılırdı. Güzeldi ya. Yani o hissiyatı tekrar, yani bizim çocukluğumuzda yaşadığımız hissiyatı tekrar yaşamak burada çok güzel oldu.
Evet. O yüzden biz buraları şey olduk. Çok çok daha sevdik yani. Hani evet, burada saymadım aşkım.
Evet, burada uzun kaldık. Kaçıncı gün?
Mümkünatı yok, sayamadım. Yani Bangkok'ta kaç gün kal onu da hatırlamıyorum <laughs> artık.
Artık yavaş yavaş Chiang Rai'ye geçeceğiz ama Chiang Mai'de en uzun, şu ana kadar kaldığımız en uzun gün kaldık.
Tatlım şş, ya şuradan çıkalım ya şuradan çıkalım.
Konum açmadık.
Hepsi zaten aynı yere bağlanıyor ya. Şuradan çıkabiliriz. Aynen. Hepsi aynı yere bağlanıyor.
Yani şeyle burası tamamen doğuyla batının böyle artık karıştığı bir şehir olmuş. Yani hala doğu, doğunun esintisi yoğun ama batıdan da etkilenmeye başlamışlar.
Evet.
İşte ne olmuş? Modern çağın getirileri ne o? Klimalar her yerde var. Yani ihtiyaç bunlar zaten.
Genellikle vantilatör ama biz klimalı tercih ettiğimiz için klimalı oluyor. Yani mesela vantilatörlü yerler çok daha ucuz, çok daha lokal. Ee, biz klimalı ve çift kişilik yatak ben seçiyorum öncelikle.
Evet işte ne var? Modern çağın getirileri işte çamaşır makineleri, bulaşık makineleri falan var. Buzdolapları falan var. Ondan sonra otomobiller gıcır gıcır ve hepsi temiz.
Evet ya, gerçekten hiç böyle kirli mo- şey araba görmedik.
Kirli araba yok, kesinlikle yok.
Bak burada şey varmış, kahve yarın buraya sabah alabiliriz buradan.
Hı. Yani hem doğuyu hem batıyı ama yüzde seksen doğuyu böyle iliklerine kadar hissettiğin, yani doğu kültürünü, uzak doğu kültürünü iliklerine kadar hissettiğin bir lokasyon Chiang Mai'yi.
Hı hı.
Şimdi bir sonraki istasyonumuz, gideceğimiz durağımız Chiang Rai'yi. Ondan sonra artık Tayland'dan çıkış yapacağız.
Evet, başka bir ülkeye geçiyoruz.
Laos'a, Luang Prabang'a geçeceğiz. Ee, yine orada orası da artık bu bölgenin en uzakları, uç noktaları. Sonra yavaş yavaş güneye doğru ineceğiz. Öyle planlıyoruz.
Hı hı.
Hikayeyi kaçırmayın vallahi. Atlatmadan atlatmadan izleyin. Böyle yerleri göremezsiniz.
Bu arada e, kaldığımız hostel e, üç gecelik tuttuk. E, kişi başı, e, pardon iki kişi bir günlük fiyatı üç yüz otuz T L'ye falan geliyor. üç gece için dokuz yüz bilmem kaç lira ödedik.
<laughs> Çift kişi için ama bu.
Evet, hı, çift kişi. Ve kahvaltı içinde.
Yani oda fiyatı üç yüz otuz lira, iki kişi dahil üç yüz otuz lira ödüyorsun. Kahvaltı dahil içinde.
Değdir içine.
Of, ısırıyor. Bak. Bildiğin ısırdı ya. Allah'tan dişleri yok. Bak, bak.
<laughs> Emcikliyor bir tane. <laughs>
Güzel çocuklar ya. Şunların güzelliğine bak. Güzel çocuklar.
Sizi tavaya atıp yemek isterdik ama dua edin ki Chiang Mai'de şey su havuzundasınız.
Yakalayamıyorum da kayıyor.
Çalışmıyor bugün.
Elektrik yok.
Ha.
Dur bekle. Ama şimdi bak sen burada duruyorsun ya. Duruyorlar bak, yol veriyorlar.
Evet, hemen duruyorlar. Gerçekten insana saygı var ya.
İnsan önce. İyi, önce insan. Önce insan.
Şimdi burası eski hostelimize yakın bir e, market. Sadece sabah yedi ile e, dört arasında açık. Motorumuzu da aynı hostelden kiralayacağımız için buraya geldik.
Evet, çünkü dışarıda iki yüz elli baht dediler. Burası daha önceden kiraladığımızdan dolayı yüz elli bahttan yine kiralamaya devam edeceğiz.
Ama motorumuz güzeldi zaten. Beğendik, memnun kaldık.
Ya iki yüz elli dedikleri biraz daha büyük motordu.
Evet.
Bu bir tık daha küçük, yüz yirmi beşlik iki yüz elli, yani şey gibi yüz yirmi beşi yüz elli liraya, iki yüz elli C C iki yüz elli liraya ve üstüne hep o fiyat gibi düşünmek lazım.
Hı hı.
Bizim iki yüz elli C C'ye ihtiyacımız yok. Gideceğimiz yerler çok uzak mesafeler değil. Buradan tutup otuz kırk kilometre gitmeyeceğiz. Gideceğimiz on kilometre, on beş kilometre. O yüzden bu yüz yirmi beşlik, yüz ellilik bizim işimizi görüyor.
Bizim için gayet yeterli.
Sawadee krap.
สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะ ไอสไตดี
E, Thai tea. Hı hı.
Ice tea.
ค่ะ
Hemen hazırlıyor böyle burada. Taze taze. Yeni yapıyor, demliyor.
Next week.
Sweet mi?
Hı.
Normal. Şekerini koyuyor. Kremasını koyuyor. Çay da yeni demlenmiş oluyor ve buradan bu şekilde koyuyor. Bizim çaylarla alakası yok. Ee, hindi bağı varmış içinde. Anason varmış. İnanılmaz lezzetli bir şey ya. Bayıldım. Bunu gerçekten çok özleyeceğim.
Oh, çok güzel koktu ya. Var ya, direkt güzel kokuyor ya.
İçine buz da koyuyor. Ee, şey, Bubble Lady.
มีชาเขียวมัท ฉะ มัทฉะไม่มี เลยเดี๋ยวได้ไม่ได้
Lady Bubble. Bubble. Ben altına birazcık bubble koydurmayı da seviyorum.
มัท ฉะไม่มี มีแต่ ชา มีเขียวบ่ได้บ่ได้ นี่เอาอีกดำดีกว่า อีดำแก้วน้อยเนาะ ดำแก้วน้อยมันต้องเอาหวานล่ำละ
Bir de bu şey süt bunların.
Evet. Krema.
Krema evet.
Yoğunlaştırılmış süt diye geçiyor.
Evet, yoğunlaştırılmış süt doğru.
Bubble'ın üstüne ondan da koyuyor. Buz ekliyor. Üstüne de çayı koyuyor. Of. Yani. Çok leziz. yirmi beş baht. yirmi beş T L.
Burada onluklar şöyle demir para halinde. yirmi beş, on, on, şu beş.
on, on beş.
Kapın kap.
ขอบคุณค่ะ thank you.
Thank you.
Ben bundan yemiştim.
Hı hı. Hı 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 hı.
Kimin mikrofonu kapalı?
Seninki.
Eyvah. Konuştuğum hiçbir şey almadı.
Niye kapattın mikrofonu?
Ben kapatmadım aslında ama.
O zaman hiç açmamışsın.
Olabilir. Bütün konuştuklarım boşa gitmiş.
Nasıl? Bu kadar gülüş yapıyor.
Çok iyi ya. Şimdi Kadir'in yemeği geldi. Üstünde yumurta var. Altında tavuklu böyle soya soslu bir tavuk var. En altında da buharda pişmiş pirinç. Yanına da şöyle vejetaryen sebzeli e, börek aldık. Ve tavuk var. Şöyle çıtır tavuk. yirmi, şey on, on, yirmi bu. on, on, yirmi bu. Bu da elli, elli T L.
kırk, elli, elli bu. Yumurta olduğundan dolayı elli.
Toplamda doksan T L.
Evet. Aşkım sosları açar mısın?
Açarım tabii ki. Yanımızda, sağımızda, solumuzda aynı masada insanlar var ama hiç kimse kimseyle ilgilenmiyor. Herkes yemek odaklı.
Tabii canım ya.
Gayet normal onlar için.
Aşkım benim şeyimden alabilirsin be, benim yemeğimden.
Tamam canım.
Bir de ben buradanın şilisi çok lezzetli aşkım ya.
Evet canım.
Acısı sağlam acı ama çok lezzetli.
Acı. Sıcaktı. Şu sosu verdi o kadın.
İçinde bunun şey var. Pirinç noodle'ı.
Pirinç mi? Hmm.
Dünkünde bu kadar yoktu. Var, onda da pirinç noodle'ı var demişti ama bunun pirinç noodle'ı çok yoğun.
Ballı bir şeymiş bu.
Hmm.
Hmm. Hı hı.
Güzel değil mi?
on T L. Dünkü on beşte.
Dünkü on beş lira. Çok lezzetli.
Hı hı. Bankadan para çekeceğiz şimdi. Bahtımız bitti. Birkaç günlük daha yetecek. Bize karttan para lazım.
iki yüz yirmi baht oluyor bu.
bin baht depozito istiyorlar.
Change again, okay.
yüz elli T L'ye gene kiralayacağız.
Tamam. Ta and one hundred fifty. Okay.
Bu yemekleri bu şekilde koyuyorlar ya, yavaş yemek yesin diye yapıyorlar.
Also şey kasket.
Kask lazım şimdi. Evet, o mor benim.
Şurada mı gideceğimiz yer?
Hı hı. otuz dakika mı diyor?
Hmm.
Yarım saat sürecek gideceğimiz yer. Trafik soldan, unutma.
Tamam.
Şimdi motorla yanımızda bir tane okul çocuğu bindi. Ayakkabıları şöyle. Dedik ya iki binler falan diye. Gerçekten öyle. Etek diz altı, gömlek ve süeter, böyle üstünde hırka var. Bu arada Sameong'dayız. Benzin aldık. Benzinin litresi otuz beş nokta otuz üç, altmış T L tuttu. Cenaze varmış, ondan dolayı böyle bir trafik varmış. Yavaş yavaş gidiliyor.
Yani herhalde şeydir ya da ritüel mi yapıyorlar bilmiyorum yani.
Ama cenaze gibi ya.
Cen evet cenaze gibi. Yerlere çiçek, şeker meker atıyorlar.
Allah rahmet eylesin. Yaşlı bir amcaymış. Evet. Şimdi bugün artık Rai için biletimizi almaya geldik.
Ee, saat on bir biletini karar kıldık. İnternette iki yüz seksen beş miydi?
iki yüz kırk beş galiba ya. Bir bakacağım ben şimdi buradaki fiyatı da kontrol edeceğim.
iki yüz kırk beşte.
Ya belki on bir buçuktaki sadece o fiyat olabilir. Diğerleri farklı fiyat olabilir.
Terminal bir var, bir de Terminal iki var Rai'de. Biz Terminal bire git-, gitmek istiyoruz.
Hı hı.
Onu da belirteceğiz. İstilaya uğradık. Şimdi şöyle, Tayland'da Chiang Mai'de gördük bunu. Buna güve diyorlar. Belli zamanlarda yapıyor. Mesela her zaman yok.
Kanatlı karınca gibi.
Kanatlı karınca gibi küçücük bir şey.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Güve değil bu aslında, biliyor musun? Kanatlı karınca.
Ş-, ama buna güve diyorlar işte. Kanatlı karınca bizim aslında. Ona, ona benziyor ama tam kanatlı karınca gibi de değil aşkım ya. Üf.
Evet. Bir saat yapıyor.
Bir saat ondan sonra duruyor.
Kesin yok oluyor.
Yeah. Wave. Yeah. Look, I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. Ten toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like even when I die, I'ma ride for the squad, light up ties in the hearse. I've been on a vibe kinda hard to describe. I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the middle of the time of my life. I never sold pack for the stack, never lied on the rap. Got a bag from the way that I write it. Queen looking Tyson, through that ass a vibe, doing eighty to the house. Then I hit it to the sky change. Haters on a tirade, talking to they crip in their face. Be still, let that hate stuff fade. We all want the same, we all want a meal in the safe. I wanna live like I'm trying to reach enlightenment. Trail spill from my lips, feel bent from the fifth. Take a sip till I pass out. I'm trying to get grip, but it don't make sense.